Adam nereye kayboldu?
Yesene Munmun. Bak, en sevdiğin tatlıdan aldım. Hem de sadece birazcık değil. Ne kadar varsa hepsini aldım. Ye hadi. Hı? Hadi hadi ye. Ne oldu? Neden durdu?
Kutlama günündeyiz. Tanrı'ya dua etmeden nasıl yiyeceğim? Önce dua etmem gerekiyor. Söyler misin? Mabet ne tarafta?
Buralarda bir yerde olmalı.
Beyim, ne bu çekingenlik? <laughs>
Efendim efendim ne istersiniz? Gönlünüzden ne geçiyorsa gerçekleştirelim. Sugandra'nın en iyi kokularından mı arzu edersiniz yoksa Sıvarna'nın leziz tatlarından mı? He?
Neden, neden bahsediyorsunuz siz? Bu, burası ne biçim bir yer?
Görmüyor musunuz? Burada her türlü güzellik var. Hira Mandi burası. Kalküta'nın kalbi. Şehrin en büyük eğlence mekanı. Söyleyin efendim, ne istersiniz?
Hira Mandi mi?
Evet efendim.
Tarabay, buralarda hiç mabet yok mu yani? Bizim köyde zengin insanlar evlerine mabet yaptırırdı, biliyor musun bunu? Ama sen neden yaptırmadın? Mabetsiz ev mi olurmuş? Bunu
Sırf sen değil. Buradaki her kadın öncelikle aklını başka şeylerde kullanmayı öğrenmelidir. Sen hiç merak etme. Biz sana yol yordam öğreteceğiz.
tıpkı kocam gibi konuştun Tarabay. O da senin gibi aklımın ermediği şeyin olmadığını söyler. Aklımı daha iyi kullanmalıymışım.
Öyle mi? Munmun söyle bakalım. Yiyecek misin o tatlıları? Hadi ye bakalım lütfen. Akıllı kızım benim.
Hayır, yemeyeceğim.
Neden?
Herkes yemeden ben de yemem. Onları da bekleyeceğim.
Buyurun lütfen. Afiyet olsun. Buyurun lütfen. Afiyet olsun. Buyurun lütfen. Afiyet olsun. Buyurun lütfen. Afiyet olsun. Sonuçta bu tatlılar bizim. Yani yememizde hiçbir sorun olmaz. Tatlı yiyip tatlı konuşabiliriz kızlar.
Öncelikle tatlıların hangi adrese teslim edildiğini bulmam gerekiyor. Sonrasına bakacağız.
Beni iyi dinleyin beyefendi. Kocası tarafından terk edilen kadınların sonu benim gibidir. Ve kocası tarafından terk edilen her kadın kendini böyle yerlerde bulur. Anladınız mı beni?
Rasya Bay. Hira Mandili'dir. Bondita'yı da tanır ayrıca. Rasya Bay. Bana yardım edebilir belki. Ondan yardım istemeliyim. Onu hemen bulmalıyım. A- affedersiniz, affedersiniz. Sizden Rasya Bay'ı nerede bulabileceğimi öğrenmek istiyorum.
Rasiyabay'ı tek yerde bulabilirsin. Başka yerde değil. Bana güvenebilirsin. Bütün Hiramandi'de. Aradığını sadece Tarabay'ın yerinde bulabilirsin.
Peki, peki nerede burası? Teşekkürler, sağ olun.
Ama ne oldu sana böyle?
Sen halhal takmayı reddettiğin için zavallıcığı Tarabay'ın cezalandırdığını nereden bileceksin ki acaba?
Canım ben düştüm.
Nasıl ablasın sen? Kardeşin düşmüş baksana. Sen bir merhem bile sürmemişsin. Hadi git, zerdeçal getir. Biliyor musun? Bir defasında kocam yaralanmıştı ve ben ona da zerdeçal sürmüştüm.
Söyle bakalım, ne hediye istersin?
Tanrı'ya Gandhi ile tanışmamı sağlaması için dua et ki onu alıp kendi köyüme, annemin yanına dönebileyim. Bunu benim için yaparsan sevinirim.
Git. Elini yüzünü yıka ve tatlını ye, tamam mı? Sabahın bu saatinde kim gelmiş olabilir? İçeri girmesine engel olmalıyım. Yoksa Bondita buranın sıradan bir yer olmadığını anlar ve burada asla kalmaz.
कुछ खफा हूँ, कुछ दुखी हूँ, नाराजगी है तुझसे, फिर भी कोई डोर है जो बांधे हुए है तुझसे। कीमती सी चीज जैसे गुम हो गई है मुझसे, क्यों न जाने तेरी चिंता हो रही है मुझे।
Mun Mun, içeri gelir misin lütfen?
हर घड़ी अब क्यों है ध्यान तेरा, रिश्ता तेरा मेरा रिश्ता तेरा मेरा रिश्ता तेरा मेरा रिश्ता तेरा मेरा।
Merhaba. Kusura bakmayın, gündüzleri kapalıyız biz. Nedense yanlış saatte gelmişsiniz. Gündüzleri kapalı olduğumuzu bilmiyor musunuz? Sonra gelin.
Yo, siz beni yanlış anladınız. Benim niyetim o değil. Rasiya Bay, Tanrı'ya şükür buldum sizi.
Hoş geldiniz beyefendi. Sözlerim egonuzu bayağı bir incitmiş olmalı belli ki. Peşimden ta buralara kadar gelmişsiniz.
Rasiya Bay, belli ki siz beni yanlış anladınız. Ben...
Burası Rasiya Bay'ın yeri. Sizin malikanelere benzemez. Burada herkes olduğu gibi görünür, göründüğü gibi olur. Anladınız mı? Biz sizin gibi ağzından çıkanla yaptığı bir olmayan iki yüzlülere benzemeyiz. Karıştırmayın sakın. Kadınların saygınlığından bahsedip de sonra da kendi karısını terk edip yoldan çıkanlara burada yer asla yoktur, anladınız mı?
Rasiya Bay'ın anlattığına göre bu Bondita'nın kocası olmalı. Taraba'ya haber vermeliyim.
Anlamaya çalışın. Lütfen beni dinleyin. Ben sadece...
Buradan sizin gibi çok toprak sahibi geldi geçti efendim. Ama bugün bütün kuralları yıkasım var sanki. Ne dersiniz efendim? Bugün Rasiya Bay konuşacak ve beyimi sessizce dinleyip Rasiya Bay'ın sizin gibi iki yüzlüleri nasıl karşıladığını görecek değil mi? Sizin gibi egosu yüksek toprak sahibi dedim.
Dans gösterisi var galiba. O dans eden de kim?
Munmun, buraya gel. Gel de saçını tarayayım.
Gidin artık buradan. Burada sizin gibilere yer yok.
Bak sen. Munmun'umun saçları ne kadar uzun ve çok güzel.
Gelen adam Bondita'nın kocasıymış.
Munmun, hadi gir içeri.
Neden? Yoksa bir sorun mu var?
Ben var olduğum sürece sorun olamaz. Hadi git. Hadi.
Hadi.
Sanırım Rasiya'yı da kocasını da ondan uzak tutmam gerek.
Benim içeri girmem lazım. Lütfen yardım edin bana.
Akşama girersiniz. Geceye gelmenize bir engel yok sonuçta, değil mi?
Bakın yanılıyorsunuz. Benim karım kayıp. Ve onun içeride olduğundan şüpheleniyorum.
Hey yakışıklı! Buralarda şüpheye hiç yer olmaz. Herkes ne olduğunu çok iyi bilir. Bayım, dilerim yanlış bir şey söylemedim.
Madem şüpheye mahal yok, bırakın da gireyim. Hadi, girip bakayım. Hadi memur bey.
İçeri nasıl böyle dalarsınız? Toprak Bey olmanız umurumda değil. Burası Tarabay'ın yeri. Anladınız mı? Burada sadece Tarabay'ın kuralları geçer. Sadece Tarabay'ın.
Memur bey, siz yorulmayın. Bu Rasiya ile şu bay arasında. Bizim Rasiya'yı bilirsiniz. Gidip adama kendi evinde hakaret etmiş. O da cevabını vermek için buralara kadar gelmiş. İşimize ket vurmak amacı, yoksa başka bir şey değil. Bayım, hak hukuk sizden sorulur. Kanunları da iyi bilirsiniz. Eğer işin bir parçası olacaksanız kapılarım size her daim açık bilirsiniz.
Hadi o zaman.
Evet, dönelim hadi. Hadi gel.
Neden?
Arama iznimiz yok.
<laughs> Yakışıklı. Arama izni yokmuş. Bu arada amirini iyi tanırım. Geceleri hep buradadır. Sırf o değil, çalışma arkadaşları da. Gece gelip izin alın. Hadi bakalım.
Gidin artık, hadi. Hadi gel.
Memur bey. Bondita'yı bulmama sadece Rasya Bay yardım edebilir. Bir şekilde ona gerçekleri anlatmalıyım, durumu açıklamalıyım. Seni bulacağım Bondita. Bondita'yı bulmak için Hiramandi'de kalmam gerekiyor. Tanrı'ya şükür bir oda bulabildim. <coughs> Bu ne böyle?
Affet beni Sampurna. Anirudh'a gerçeği birçok defa söylemek istedim. Ama ben sana engel oldum. Büyük hata ettim.
Sen değil, ben büyük hata ettim. Bondita evliliğimi kurtarmak için çok şey feda etti. Ama ben onun evden atılmasına engel olamadım.
Olanları değiştiremeyiz Sampurna. Ama Anirudh'un Bondita'yı bulması ve onu geri getirmesi için elimizden geleni yapabiliriz. Tamam mı? Merak etme.
Kaçış yok. Katlanacağım, çaresi yok. Bondita, biliyorum sen buralarda bir yerdesin. Biliyorum. O yüzden burada senin hemen yakınında kalmam çok önemli. Burada kalacağım. Seni bulacağım Bondita.
Munmu? Tatlı. Git. Hadi bir şeyler ye. Hı? Soraya!
Efendim Tarabay.
Bütün camları kapat. Gereken bütün hazırlıkları yap. Pervazlara tahta çak.
Tamam.
Kaldırın hadi. Ne oldu? Durun durun, ben hallederim. Hanımefendi, ben ilgileneceğim.
Sen...
Evet. Seni buraya böyle getirdiğim için beni affet.
Eğer Tarabay mekanından birini kaçırdığını öğrenirse el aleme ders olsun diye senin gibilerin kemiklerini kırdırıverir. Anlıyorsun değil mi küçük bey? Ya da avukat mı demeliydim?
Hiçbir şey umurumda değil. Ne onurum umurumda ne hayatım. Önemli olan tek şey, tek şey Bondita.
Topladığım bilgilerden anladığım kadarıyla o burada. Hira Mandi'de.
Bu kız yeni galiba.
Rasiya Bay. Bondita'nın böyle bir ortamda olduğunu düşünmek bile tüylerimi diken diken ediyor. Onu bulmama ancak sen yardım edebilirsin. Sen benim son umudumsun. Bondita'yı tanıyorsun ve buraları da gayet iyi biliyorsun. Sana bütün samimiyetimle yalvarıyorum. Bondita'yı bulmama lütfen yardım et. Lütfen Rasya Bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.